Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere harika bir tarifle geldim. Yapımı oldukça pratik, fırında soslu karnabahar tarifi vereceğim. Ben malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle tenceremizin içerisine suyumuzu koyuyoruz. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra, ki benim suyum şu anda kaynamaya başladı, ee, içerisine böyle bir küçük baş karnabaharımızı şöyle çiçek çiçek ayırıyoruz ve temiz bir şekilde yıkıyoruz. Yıkamış olduğumuz karnabaharımızı kaynamış olan suyumuzun içerisine döküyoruz. Arkadaşlar, ben malzeme ölçülerini gram olarak açıklama kısmına, videonun altındaki açıklama kısmına yazacağım. Zaten karnabaharımda böyle çiçek çiçek ayırdıktan sonra yedi yüz gramdı. Bunu da böyle belirteyim. Şöyle hemen karıştırıyorum ve kapağını kapatacağım. Böyle beş dakika kadar karnabaharlarımı haşlayacağım. Evet arkadaşlar, karnabaharımız haşlanırken şimdi de panesini hazırlıyoruz. Yani sosunu hazırlıyoruz. Şu anda genişçe bir kabımızın içerisine şöyle yemek kaşığıyla iki yemek kaşığı dolusu yoğurdumuzu döküyoruz. Evet, üzerine bir adet yumurta kıracağım. Hemen yumurtamı da kırdım. Şöyle kenara bırakayım. Burada da bir yemek kaşığı galeta unum var. Galeta unumu dökmeden önce yumurta ve yoğurdumu iyice çırpmam gerekiyor. Bunu iyice bir çırpıyoruz öncelikle. Evet, gördüğünüz gibi iyice yumurta ve yoğurdumu çırptım. Şimdi galeta unumu döküyorum içerisine. Ve burada da bir yemek kaşığı dolusu mısır unum var. Arkadaşlar, mısır unu yerine normal un da kullanabilirsiniz. Ama mısır unu varsa elinizin altında e, mısır unu katmanızı tercih ederim yani. Şöyle tekrardan karıştırıyorum. Ve şimdi baharatlarını katacağım. Burada iki çay kaşığı dolusu tatlı toz biberim var. bir çay kaşığı da karabiberim, yarım çay kaşığı kimyonum ve tuzunu ilave edeceğim. Şöyle tekrardan güzelce karıştırıyorum. Ve hemen yağını ilave edeceğim. Böyle gördüğünüz gibi yarım çay bardağı ayçiçek yağım var. Ayçiçek yağı yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz artık. İkisi de güzel oluyor. Ve şimdi bu sosumu güzelce bu şekilde çırpıyorum.
İyice karıştırıp daha sonra da hazır hale getireceğim. Evet, karnabaharlarımı beş altı dakika kadar haşladım. Arkadaşlar çok fazla haşlamıyoruz. Sadece beş altı dakika kadar haşlamanız yeterli olacaktır. Böyle diri kalması gerekiyor. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi karnabaharlarımı hemen süzeceğim ve biraz soğumaya bırakacağım. Evet, karnabaharlarımızın böyle bir ilk sıcaklığı gitti. Şimdi şöyle alıyorum ve bir kaşıkla her yerini bu güzelim sosun içerisine böyle buluyorum. Daha sonra şöyle çatalla tutacağım arkadaşlar. Şöyle alıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine diziyorum. Hemen bunların hepsini bu şekilde bulayacağım ve tepsime dizip önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atacağım. Şöyle kaşıkla da alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hafif aralıklı olacak şekilde tepsinizin içerisine dizebilirsiniz. Ve daha sonra çıkartıp fırından çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, fırında soslu karnabaharım şu anda pişti. Fırından çıkartıyorum. Mis gibi böyle kokular yayıldı mutfağıma. Arkadaşlar benim fırınımda otuz beş dakikada çok güzel bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi piştiler. Ee, ve e, otuz beş dakikadan sonra da fırınımı kapattım. beş dakikada fırının sıcaklığında beklettim. Şimdi servis tabağıma alacağım karnabaharlarımı. Arkadaşlar böyle sunum için küçük bir kasenin içerisine yoğurt koydum ve üzerine de pul biber böyle serptim. Şimdi şöyle çatalla karnabaharlarımı alıp şöyle sunum tabağımın içerisine yerleştireceğim. Bakın böyle altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Yapımı da gördüğünüz gibi oldukça pratik, çok basit. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok da nefis böyle baharatlarla buluştuğu için. Denersiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.